Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahümme salli ve barik ve sellim ala eşrefil enbiya ve hatimin nebiyyin nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve ala aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Evet, bugün sizlerle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nasıl namaz kıldığına dair namaz kılma şeklini, namaz kılma sıfatını çok kısa bir şekilde vermeye çalışacağız arkadaşlar. Bu konuda üç önemli kitabı satın alıp elinizin altında doldurursanız sizler için her şeyden önce daha iyi olur, detayları daha çok bilmek isterseniz. Onlardan bir tanesi arkadaşlar İbn-i Useymin Rahimahullahu Teala'nın bu konuda yazmış olduğu kitap. İkincisi olarak Sıfat-ı Salat. Evet, Şeyh Albani Rahimahullahu Teala'nın bu konuda yazmış olduğu kitap ve aynı şekilde Şeyh Mukbil İbn-i Hadi El-Vadi'i Rahimahullahu Teala'nın bu konuda yazmış olduğu kitaptır diyoruz. Evet, yani sıfatı salat-ı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Arkadaşlar, evet başlıyoruz. Diyoruz ki birinci konu olarak Müslüman kişi her şeyden önce namaza kalktığında tam olarak kıbleye döner arkadaşlar. Nafile namazlar olsun veyahut da farz namazlar olsun. Kıble, kıbleye dönmeksizin namaz kabul olmaz. Çünkü kıble konusu arkadaşlar namazın rükünlerindendir. Bu bir. İkincisi olarak yapabilen kişi için namazın rükünlerinden. Diğeri de namazı ayakta kılmaktır. Üçüncüsü olarak da namaz kılan kişi için tek başına namaz kılıyor ise nafile olsun, farz olsun namazı kılarken önüne sütre alması ve sütreye yaklaşmasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinde geldiği kadarıyla arkadaşlar. Racih olarak sütre tutunmak, sütre edinmek vaciptir. Namazdan önce hiç şüphesiz ki insan sütreye doğru namaz kılar ve sütreye yaklaşır arkadaşlar. Dördüncüsü olarak niye arkadaşlar? Yani kılacağınız namaz için niyet etmeniz kalbinizle, evet kalbinizle bu şart veya rükündür ama bu niyeti dille getirmeniz ve dile getirmeniz bir bid'attır. Bunu hiçbir şekilde hiçbir büyük alim dememiştir. Ve aynı şekilde büyük mezhep alimleri bu olayı yapmamışlardır. Aynı şekilde bundan önce e, ne sahabiler ne de Resulullah Aleyhisselam niyetini dile getirmemiştir arkadaşlar. Beşincisi olarak da tekbir arkadaşlar. Beşinci konu olarak da namazın sıfatlarından bir tanesi de Resulullah Aleyhisselam namaza kalktığında her şeyden önce tekbirat-ı ihramı getirirdi. O ki Allahu Ekber demektir. Ve sesini imam ise hiç şüphesiz ki arkasındaki namaz kılanlar için kaldırır. Yok, tek başına namaz kılıyor ise sesini kendi duyacağı şekilde kaldırır arkadaşlar. Barakallahu fikum, yükseltir. Altıncısı olarak Nasıl tekbirat-ı ihrama nasıl alır arkadaşlar? Yani ellerini kaldırma konusu Allahu Ekber derken tekbirat-ı ihramla birlikte ellerini kaldırır. Ellerini kaldırırken hiç şüphesiz ki parmaklarını arasına açmaz, uzatır. Ve aynı şekilde arkadaşlar barakallahu fikum, evet omuzlarına kadar kaldırır veyahut da omuzlarından bazı zamanlarda ve bazı zamanlarda omuzlarından daha yüksek, yani kulak memelerine kadar kaldırma imkanı vardır ellerini arkadaşlar. Ama baş parmağını e, kulak memesine götürme konusu arkadaşlar caiz değildir. Bu bir bid'attır. Bu konuda delil yoktur arkadaşlar. Yedincisi olarak, yedincisi olarak arkadaşlar barakallahu fikum, evet huşu. Namazda huşu gerekir arkadaşlar. Hiç şüphesiz ki namaza kalkarken huşulu olması, namazı düşünmesi, dünyasal işlerden çıkması, secde yerine bakması, evet tuvalete ihtiyaç olmaması, yemek iç, içme konusuna ihtiyaç, şiddetli olarak ihtiyaç halinde o namaza girmemesi gerekir. Aynı şekilde renkli veyahut da etrafında namazından alıkoyacak, onu namazında e, huşusuz kılacak hareketlerin olmaması gerekir. Bu da yedincisi olarak arkadaşlar. Evet, namaz kılarken hiç şüphesiz ki ayakta iken secde yerine bakar ama teşehhüd, birinci teşehhütte, ikinci teşehhütte arkadaşlar işaret parmağına bakar. Evet, o birinci teşehhütte otururken, ikinci teşehhütte otururken işaret parmağına bakar arkadaşlar. Sekizincisi olarak ellerini tekbir getirdikten ve kaldırdıktan sonra ellerini hiç şüphesiz ki bağlar arkadaşlar. Sağ elini sol elin üzerine koyar. Sağ elini sol elin üzerine koyar arkadaşlar barakallahu fikum. Fe, evet, ellerini salmaz. O şekilde namaza girer. Dokuzuncusu olarak namaza girdiği takdirde de ellerini kaldırdığı ve ellerini hiç şüphesiz ki koyduğu takdirde taban ellerine göğsünün üzerine koyması onun için daha uygundur arkadaşlar. Evet, onun için daha uygundur. Çünkü sünnete en yakın olan budur arkadaşlar. Dokuzuncusu olarak da evet, ondan sonra da dual istiftah konusunu getirir. Bismillah ve yahut da eûzü billahi mineşşeytanirracim dual istiftahtan önce demez. Dual istiftahı getirir. Subhaneke Allahumma ve bihamdike ve tebareke ismuke ve teala cedduk ve la ilahe gayruk duasını getirir. Ve burada başka dualar da vardır. Ebi Hurayra'da gelen arkadaşlar, Ebi Hurayra'dan radıyallahu teala'dan gelen Allahümme ba'id beyni ve beyni beyne hatayay gibi. Onuncusu olarak arkadaşlar, evet ondan sonra dua istiftahtan sonra evet eûzu billahi mineşşeytanirracim deyip Bismillahirrahmanirrahim der. Ondan sonra arkadaşlar tamam bu olayları Euzubillahimineşşeytanirracim ve Bismillahirrahmanirrahim'i sırlı olarak yapar arkadaşlar. Her halükarda cehirli namazlarda veyahut da sırlı namazlarda, sesli veyahut da sessiz namazlarda hayır bu olayı Euzubillahimineşşeytanirracim ve Bismillahirrahmanirrahim'i evet sırlı olarak yapar. on birincisi olarak bundan sonra arkadaşlar Fatiha suresini okur. Fatiha suresini hiç şüphesiz ki okur. Fatiha suresi arkadaşlar hiç şüphesiz ki rükündür arkadaşlar, rükündür. Tek başına ise hiç şüphesiz birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü rekatlarda ve zuhur ve asır gibi arkadaşlar ve işa gibi namazlarda evet bütün rekatlarında ve aynı şekilde işa namazında, aynı şekilde fecir namazında, sabah namazında okur arkadaşlar. Fatiha'yı okuduktan sonra da amin der. Fatiha'yı okuduktan sonra da amin der. Yani Allahümme e, istecib. on ikincisi olarak da arkadaşlar Allahümme istecib. on ikincisi olarak da Fatiha suresinden sonra evet Kur'an'dan bir sure, bir ayet okuyabilir arkadaşlar. Barakallahu fikum. Taban bu e, kıraat, Fatiha suresindeki kıraat namazdan namaza değişir arkadaşlar. Sabah namazında sünnet daha uzun okumaktır. Barakallahu fikum. Daha uzun okumaktır. O birinci rekatın kıraatı, Fatiha suresinden sonraki kıraatı yani ayeti veya da suresi ikinci rekata göre daha uzun olur arkadaşlar. on üçüncü olarak hiç şüphesiz ki arkadaşlar bu kıraatlar zuhur yani öğle ve ikindi e, namazı ise hiç şüphesiz ki evet sırlı olur arkadaşlar. Raci olarak asıl olarak sırlı olur. Ama cuma veyahut da sabah veyahut da mağrib yani akşam ve yatsı namazlarında arkadaşlar hayır bu kıraatları hiç şüphesiz ki sesli olarak okur. Tek başına kılsa bile duyacağı gibi hiç şüphesiz ki evet sesli olarak okur. Bu sünnettir arkadaşlar. Yani imamla namaz kılmasa, tek başına kılsa diyoruz. Hiç şüphesiz ki evet sesli olarak okur arkadaşlar. on dördüncüsü olarak ruku, ruku arkadaşlar. on dördüncüsü olarak ruku konusuna gelir. Hiç şüphesiz ki evet Fatiha suresini okuduktan sonra, Zamm-ı sureyi okuduktan sonra çok hafif bir şekilde susar. Sonra ne yapar arkadaşlar? Tekbir getirir ve rukuya gider. Ve rukuya, rukunun şekli arkadaşlar ellerini diz kapaklarıyla bağlar ve azıcık açar parmaklarının arasını arkadaşlar. Barakallahu fikum. Evet, aynı şekilde kafasını yukarıya veyahut da aşağıya kaldırmaz. Dümdüz zahrı yani onun sırtıyla birlikte dümdüz yapar. on beşincisi olarak arkadaşlar vacip olarak Sübhane Rabbiyel Azim bir kere ruku eder ve başka zikirler de vardır. Ve sünnet olarak üç veyahut da üçten fazla zikir eder. Sübhane Rabbiyel Azim'i üçten fazla demek de caizdir. on altıncısı olarak arkadaşlar rükudan kalkar iken evet arkadaşlar rükudan kalkmak da hiç şüphesiz ki rükündür arkadaşlar. Evet tam olarak kalkar ve kemiklerinin her taraf her yerine oturmasını bekler. Ve evet ve kalkarken de Semiallahu limen hamide der. Bu vaciptir arkadaşlar. Semiallahu limen hamide der tek namaz kılan için. Sonra Rabbena ve lekel hamd der. Ama İbn-i Teymiye rahimehullahu teala dediği kadarıyla o imamın arkasında namaz kılıyorsa Semiallahu limen hamide demez. Ya, yalnızca Rabbena ve lekel hamd der. Sonra biraz bekler ki kemikleri Yani huşulu ve hudulu olması için yerine dönsün. Bu da arkadaşlar barakallahu fikum, evet dikkat edin. Bu da önemli bir olaydır. on yedincisi olarak arkadaşlar ellerini rükû kalktıktan sonra koyar mı koymaz mı? Bu konuda arasında ihtilaf vardır. Bazı alimler İbn-i Üseymin veyahut da Şeyh Bin Baz olsun koyar derler. E, sanki kıyamdaymış gibi rükudan kalktıktan sonra. Şeyh Elbani rahimehullahu teala hayır der. Bu konu geniş bir konudur arkadaşlar. Takıntılı olmaması gerekir. Geniş bir konudur. Yapıldı veyahut da yapılmaması. on sekizinci olarak arkadaşlar secde konusu, secde konusuna Allahu Ekber deyip hiç şüphesiz ki kıyamdan secdeye gider birinci rekatta arkadaşlar. Secdeye giderken ilk önce ellerini koyar. Ve hiç şüphesiz ki evet arkadaşlar ellerini yere koyduktan sonra dirsek, el dirseklerini yere değdirmez. Çünkü bu olay yasaktır şeriatımızda. Resulullah geldiği gibi köpek, köpeklerin ellerini koyduğu gibi hiç şüphesiz ki yere yaymaz arkadaşlar. O aynı şekilde secdeye alnıyla, o aynı şekilde burnuyla secde yapar. Yani burnunu yere değdirir arkadaşlar barakallahu fikum. Aynı şekilde ellerinin koyuş yeri omuz hizasında veyahut da omuzdan biraz daha önce olabilir. on dokuzuncusu olarak arkadaşlar Sübhane Rabbiyel A'la der secdede bir kere en azından, en fazla olarak yani üç veyahut da üçten fazla da Sübhane Rabbiyel A'la diyebilir. Aynı şekilde secdede e, dua yapmak, Allah'tan istemek arkadaşlar sünnettir. Ve secdeden kalktıktan sonra tekrar Allahu Ekber der. İki secde arasında arkadaşlar ya ik'a e, oturuşunu ya da iftiraş, yani iftiraş oturuşu bize çok gelecek arkadaşlar. İftiraş oturuşu yani hiç şüphesiz ki sağ ayağını dikmen ve sol ayağının üzerine oturmandır. Buna iftiraş oturuşu denir arkadaşlar. Barakallahu fikum. Evet, yirmincisi olarak hiç şüphesiz ki bu şekilde secdeden kalktıktan sonra Allahu Ekber dedikten sonra iftiraş ve ik'a oturuşu. İk'a oturuşu yalnızca iki secde arasındadır arkadaşlar. Başka yerde oturulmaz. İk'a oturuşu yani iki e, ayağını hiç şüphesiz ki evet ayağının topuklarına üzerine, üzerine oturman ve dikmen ve ayak parmaklarını arkadaşlar barakallahu fikum kıbleye döndürmendir. Buna ik'a oturuşu denir arkadaşlar. Evet, bu, biz bunları açıklamışızdır. Evet, iki secde arasında arkadaşlar şu duayı yapabilir. Allahümme gfirli verhamni vecbirni varfa'ni ve afini verzukni veyahut da Rabbi gfirli ve Rabbi gfirli diyebilir. yirmincisi olarak ikinci secdeye giderken tekbir getirir arkadaşlar. Evet, aynı şekilde birinci secdede yaptığı gibi yapar. Sonra ikinci secdeden kalkarken aynı şekilde tekbir getirir arkadaşlar. Barakallahu fikum. Evet, kalkarken arkadaşlar nasıl kalkar? Dizlerine dayanarak mı kalkar yoksa ellerine dayanarak mı kalkar? Evet, ellerine dayanarak kalkar. Elleri açık mıdır yoksa elleri hamur çiğner gibi barakallahu yumruklu mudur? Ha, bu konuların arasında ihtilaf vardır arkadaşlar. Ama raci olarak ellerini yumruklamaz arkadaşlar. Hamur çiğner gibi kalkmaz ee, arkadaşlar. Yani evet, şüphesiz ki ellerini koyup o şekilde kalkar. İbn-i Hüseyin Rahimahullah Teala'nın dediği kadarıyla.
Aynı şekilde Şeyh Mukbil arkadaşlar. yirmi ikincisi olarak evet arkadaşlar ikinci rekatta birinci rekatta yaptığı gibi yapar ama İstiftah suresi de okumaz. Aynı şekilde Euzu billahi mineşşeytanirracim istiaze yapmaz. Yalnızca Bismillahirrahmanirrahim deyip Fatiha suresini okur ve aynı şekilde zammı sure, bir sure veyahut da ayet okur Fatiha'dan başka arkadaşlar. yirmi ikincisi olarak aynı şekilde secdeye birinci rekatta gittiği gibi ikinci rekatta gider ve teşehhüd de oturur arkadaşlar. Teşehhüde otururken ik'a oturuşu yapmaz arkadaşlar. Yalnızca teşehhüde iftir, yani nedir arkadaşlar? İftiraş oturuşu yapar. Mufterişen, yani sol ayağını yayıp onun üzerine oturur. Kalçasının onun üzerinde olur ve sağ ayağını diker arkadaşlar. Aynı şekilde sol elini sol dizinin üzerine ve sağ elini sağ dizinin üzerine koyar. Aynı şekilde arkadaşlar sağ elini teşehhütteyken işaret parmağını işaret eder. Barakallahu fikum. Hareket ettirir mi? Hareket ettirmez mi? Bu konuda alimler arasında ihtilaf vardır arkadaşlar. Barakallahu sağ, yani işaret sağ elinin işaret parmağını hareket ettirir mi? Ettirmez mi? Bu konuda alimler arasında ihtilaf vardır arkadaşlar. Ve evet aynı şekilde sağ elinin baş parmağını sağ elinin e, orta parmağı ile birlikte birleştirip sıfır işareti yani e, barakallahu fikum yapar. Yani halkalandırır arkadaşlar barakallahu fikum. Halkalandırır. O şekilde işaret parmağını işaret eder arkadaşlar barakallahu fikum. Ve aynı şekilde taban teşehhütte arkadaşlar birinci teşehhütte, ikinci teşehhütte şüphesiz ki e, bakma yeri parmağına bakma konusudur hadislerde geldiği kadarıyla. On üçüncüsü olarak arkadaşlar teşehhütte şüphesiz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen teşehhüd duasını ettehiyyatü lillahi ve salavati ve salavatu ve tayyibat esselamu aleyke ya eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu ve berekatuhu okur arkadaşlar. Ondan sonra Allahu Ekber deyip hiç şüphesiz ki evet ne yapar arkadaşlar? İkinci rekattan kalkıp ne yapar arkadaşlar? Aynı şekilde kalktıktan sonra ellerini kaldırır. Üçüncü ve dördüncü rekatta arkadaşlar aynı şekilde. İkinci rekatta yaptığı gibi Bismillahirrahmanirrahim Fatiha suresini okur. Yani Euzu billahi mineşşeytanirracim demez arkadaşlar. İbn-i Teymiye rahimehullah teala dediği kadarıyla Bismillahirrahmanirrahim der ve Fatiha suresini üçüncü ve dördüncü rekatlarda okur. Zammı sure okumaz arkadaşlar. Evet, zammı sure okumaz arkadaşlar. Aynı şekilde birinci ve ikinci rekatlarda yaptığı gibi e, bu olayı da yapar arkadaşlar. Ve evet yirmi beşincisi olarak arkadaşlar son e, rekatta yani yirmi beşincisi olarak teşehhüde, son teşehhüde oturursa taban o namaz iki teşehhütlü namaz ise arkadaşlar son teşehhütte. Evet arkadaşlar son teşehhütte ettehiyyatü duasını getirdikten sonra Allahümme salli ve barik duasını getirir. O şekilde dört işten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den geldiği kadarıyla Allah'a sığınır. Allahümme inni a'udhu bike min azabi cehennem ve min azabil kabri ve min fitnetil mahya ve memat ve min şerri fitnetil mesih ve deccal gibi duasını okur. Ondan sonra dua istiyorsa, selam vermeden önce dua yapmak istiyorsa Kendi için, ümmeti için, annesi babası için, çocukları için evet yapabilir. Ee, İbn Mesud hadisinde geldiği kadarıyla, Resulullah söylediği kadarıyla. Evet arkadaşlar, ondan sonra da en son olarak arkadaşlar, evet teslim konusu, yani namaza sağ e, ilk önce sağ tarafına teslim, e, selam verir. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sol tarafına Esselamu aleyküm ve rahmetullahi der. Tamam, berekatuhu arkadaşlar, tamam bu bir çeşittir ama şu şekilde de olur. Esselamu aleyküm ve rahmetullah sağ yerine döner ve ta ki döner ki yani sağ yana arka taraftan görükür arkadaşlar. Sonra Esselamu aleyküm ve rahmetullah sola döner ve sol yana hiç şüphesiz ki sol taraftan arkadan görükür. Yani iyicene döner arkadaşlar. Ee, bu konuda abartı yapmaz ama iyicene döner. Bu şekilde namazdan çıkmış olur. Barakallahu fikum.